Değerli arkadaşlarım, sağlık ve sıhhat dileyerek yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Önemli bir açıklama var. Mike Tyson ve Shannon Briggs resmi olaraktan maçlarını yapacaklarını söylediler. Bu maç olacak. Resmi açıklama yapıldı. Tabii ki bu aslında 2 gündür internetlerde dolaşan bazı haberler vardı bununla ilgili. Ben sizlerle paylaşmak istemedim çünkü çok fazla bilgi kirliliği var arkadaşlar. Çok fazla asparagas haberler var. Ben bunun daha ciddi bir medya platformlarından yayınlanmasını bekledim ve dolayısıyla da maç olacak. Bununla ilgili İngiltere'nin önemli gazetelerinden The Sun'da da açıklama var. Çok önemli basın organları da bu açıklamayı yaptı. Gerçi Shannon Briggs daha önce de açıklamalarda bulunmuştu ama ben pek güvenilir bulmadığım için sizlerle paylaşmadım. Bana da çok mesaj geldi zaten arkadaşlar. Takip eden arkadaşlarımız da var. Bu da çok güzel. Yani dünyayı takip edelim arkadaşlar. Ben nereden başlayacağım? Şu şekilde Shannon Briggs yapmış olduğu açıklamada bildiğiniz gibi 2016 yılında en son maçını yapmıştı ve şu anda 48 yaşında ve gezegenin en tehlikeli adamıyla tekrardan bir şovda buluşacağını söyledi ve bu maç olacak dedi. Yine devamında Mike Tyson'la konuştum. Ben ve Tyson bu maçı yapacağız. Bu resmidir. Siz bunu göreceksiniz, bu maçı göreceksiniz. Bronzeville'e karşı ben ve Mike Tyson tekrardan eldivenlerimizi giyiyoruz ve ormanda kükreyeceğiz dedi. Yumruklarımızın konuşmasını, yumruklarımız konuşacak dedi ve yapmış olduğu daha önce bir açıklamada da hani böyle bir maçtan belki sakatlanabilirim gibi bir açıklamada da bulunmuş. Yani sakatlanaraktan bu maçı sonlandırabilirim gibi bir açıklamada da bulunmuş başka bir yerde. Para burada, para her zaman burada. Çok fazla konuşmak istemiyorum. Bunu şu anda bırakıyorum. Bu bir yardım için gösteri maçı. İnsanların anlamasını istiyorum. Biz hepimiz biliyoruz. Bu bir gösteri maçı olacak ve biz göreceğiz. Bakalım bizde neler kalmış. Her ikimizde neler kalmış, bunları göreceğiz dedi. Bu yardım içindir dedi. Gerçekten çok eğlenceli olacak. Fakat biz Mike Tyson hakkında konuşuyoruz. O zaten doğal olaraktan da çok sert vuran birisi. Belki bana vurabilir ve benim kaburgamı kırabilir. Ve bu sebeple gerçekten çok iyi bir şekilde hazırlanmamız gerekiyor bu maça dedi arkadaşlar Shannon Briggs. Arkadaşlar maç resmi, yani zaten Resmi olmasa bu yayın organları bunu zaten açıklamazlardı. Ben daha önce Shannon Briggs ile ilgili bir video hazırlamıştım, sizlerle paylaşmıştık. Asla dedi, yani Mike Tyson'la ringde olmam demişti, olamam demişti. Çünkü biz aynı bölgenin, aynı mahallenin çocuklarıyız. Mike dedi, hani herkes Mike'ın nasıl bir karaktere, yapıya sahip olduğunu biliyor. Kendisini kaybedebilir. Hani daha ciddi yerlere gelebilir. Ben de buna karşılık verebilirim. Dolayısıyla da dedi sıkıntı olur. Hani amacından çıkar gibi açıklamalarda bulunmuştu. Ona çok saygı duyuyor. Yani benim ikonum diyor, yani benim idolüm diyor yapmış olduğu açıklamalarda. Ama şu anda tamamen daha farklı bir açıklamayla gündeme geldi. Tabii ki daha önce yapmış olduğu açıklama bir arkadaşlar bare knuckle'la ilgiliydi. Yani çıplak elle müsabakayla ilgiliydi. Çünkü kendisinin zaten bir sözleşmesi var hali hazırda. Sözleşme imzalamıştı ama bu bir boks maçı olacak. Tekrardan eldivenlerimizi giyiyoruz diyor. Enteresan bir açıklama. Para da var arkadaşlar. Para her zaman orada. Bununla ilgili de çok fazla açıklama yapmak istemiyorum. Bunu şu anda bırakıyorum dedi. Her ikisinin de paraya ihtiyacı var. Mike Tyson tarafından bir açıklama henüz görmedim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu şekilde açıklamalar yapıldı. Tabii ki Shannon Briggs hiç emekli olmadı arkadaşlar. Önce onunla ilgili kısa bir bilgi vereyim. Hiç emekli olmadı. 2006, 2016'dan sonra da aslında tekrardan maçı gündeme geldi. Daha sonra yasaklı maddeler kullandığı için lisansı askıya alınmıştı. Bunu biliyorum. Ve Vladimir Klitschko ile ilgili bildiğiniz gibi birçok konuşmalar oldu. Hani yani insanları tahrik eden, sinirlendiren çok fazla konuşmalar oldu ama gerçek anlamda bir maçı olmadı arkadaşlar. Yani hep konuştu, hep tahrik etti. Sıkıntılar yarattı kısaca toplantılarda ama ciddi anlamda bir maçı olmadı. Dediğim gibi emekli de olmadı çünkü idmanlarına devam ediyor. Mike Tyson'ın uzun bir ara vermişliği var. Enteresan bir maç olacak arkadaşlar. Ben genel anlamda yorumlara baktığım zaman Mike Tyson kesinlikle Shannon Briggs'e çok zor anlar yaşatacak diye yorumlar yapılıyor. Bir kibar olanını söylüyorum ben sizler için. Ama tabii ki Shannon Briggs de arkadaşlar bir kere 48 yaşında, daha genç ve sürekli idman yapan, sürekli fit kalan birisi. Ve muhtemelen ben daha önce Joe Rogan'ın da açıklamalarını sizlerle paylaştım arkadaşlar. Yani bunlar belki de bilemiyoruz. Muhtemelen kullanıyorlardır. Herhangi bir performans arttırıcı veya hormon gibi şeyler var mı yok mu bunları bilemiyoruz arkadaşlar. Ama eğlenceli bir maç olacak. Maç gösteri maçı deniliyor arkadaşlar. Şimdi gösteri maçlarında bir kere genellikle eldivenler büyük olur. Kafalarında kask olur. Ama maçın içeriğiyle ilgili ben bir bilgiye henüz rastlamadım. Yani normal bir Maç şeklinde mi olacak? Hani yani kask takacak, kask takmayacaklar mı? Takacaklar mı? Bunlarla ilgili net bir bilgi yok. Eldivenler küçük mü olacak, büyük mü olacak? Bunlarla ilgili bilgiler yok. Bunlarla ilgili bilgiler de geldiğinde ben bu bilgileri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yapılan açıklamada yorumlara baktığımız zaman Mike Tyson'ın Shannon Briggs'i yeneceği, kısaca, kibarca böyle söyleyeyim ben, yeneceği konuşuluyor arkadaşlar. Tabii bu arada Shannon Briggs de çok iddialı. Yani olayı bayağı bir ciddiye alıyor, onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani sonuçta bunlar dövüşçü. Her ne kadar kendi aynı mahallenin çocukları olsa da arkadaşlar, ihtiyaçları da var. Sonuçta Mike Tyson'ın zaten kendine has bir popülaritesi var arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum. Olumsuz yanları var ama yine Mike Tyson her zaman popüler birisidir. Yani en önemli maçı en son dönemlerde yapmış olduğu Lennox Lewis'le yapmış olduğu maçta yenildiği halde gerçekten çok büyük övgüler aldı Mike Tyson, onu da söyleyeyim. Çünkü Lennox Lewis'ten gerçekten çok sert yumruklar aldı. Yenilmesine rağmen övgüler aldı, onu söyleyeyim. Arkadaşlar sizlerin yorumları ne olur? Bunları da sizlerin yorumlarında göreceğiz. Yine açıklamalar geldiğinde, detaylar geldiğinde ben bu detayları sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.